Wendigolar, Kuzey Kanada bölgesinde yaşanıldığı düşünülen mitolojik varlıklar. Kuzey Amerika'da Anişinabe Kızılderilileri zamanında insan eti yiyen bir insanın Wendigo'ya dönüştüğüne inanıyorlardı. Bu varlıklar oradaki yerlilere göre insan eti yiyemediği zamanlarda yosunla beslenip hayatta kalmayı başarıyorlar. Yalnız başına yolculuk edenleri genelde hedef aldığı biliniyor. Wendigo'ların en büyük zayıflığı buzdan olan kalpleridir. Buzdan olan kalpleri eritildikleri zaman ölebilirler. Ama bir Wendigo'nun dış görünüşü insanları şaşırtır. Dişleri ayı kadar keskin, pençeleri bir hayvan kadar yırtıcıdır. Ama bunun dışında suretlerinden diğerleri ise tanrıça veya hayalet şeklinde görünmeleridir. İnsan eti yemenin dışında Wendigo'ya dönüşülmesinin diğer yollarından biri de bir şamanın bedduası veya rüyada bir Wendigo'nun çağırdığını görmektir. Bazı diğer kaynaklara göre ise bunların dışında da orman tarafından lanetlenerek de Wendigo'ya dönüşüm sürecinin başlamasına sebep olmaktadır. Şamanlar o dönemlerde Wendigo'ları etkisiz hale getirmek için güçlü büyülerle insan suretine dönüştürüp uzun müddetlerce uykuda kalmasını sağlamaktadırlar. Tabi bu insan suretinde sadece geçici süre olarak etki altında kalabilirler. Daha sonra tekrardan o yırtıcı, vahşi ve kan emici görüntülerine dönüşürler. Wendigo'lar asla öldürmekten tatmin olmazlar. Sürekli avlarının peşlerine düşerler. Avladığı insanları yiyerek sürekli güçlenir ve formu da aynı zamanda büyür. O dönemde yaşayan Kızılderililer bir Wendigo ile karşılaşılıp hayatta kalınabilmesi için Saska'yı kullanıyorlardı. Saska dedikleri ise bir bebeğin doğduğu zaman onu seçip özel olarak kullanıyorlardı. Yaptıkları ayinlerin ve büyülerin sonucunda bu bebeğin içindeki Saska denilen gücün ortaya çıkıp Wendigo ile savaşabilmeye hazır duruma gelmesi sağlanıyordu. Bugün bile Wendigo psikiyatride Wendigo psikozu olarak adlandırılan ve kişide insan eti yeme konusunda dayanılmaz istek uyandıran yamyamlık dürtüsü olarak açıklanan rahatsızlığa isim babalığı yapmaktadır.
Aynı zamanda açgözlülük ve bencilliğin tanımı olarak benimsenirler. Günümüzde bile çok sayıda antropolog, Wendigo'nun açgözlülük, oburluk gibi tehlikeli dürtülerin bir tezahürü olduğu görüşünde. Yani Wendigo yalnızca ıssız ormanlarda dolaşan tehlikeli bir canavar öyküsü değil. Bununla birlikte yerli toplumların yaşam pratikleri ve kültürleri hakkında önemli ipuçları barındıran bir kavram olmuştur. Hala Wendigo'ların hayatta olduğunu ve donmuş bir şekilde uyandırılacakları güne kadar beklediklerinden bahsedilir. Eğer bir wendigo bugüne kadar hayatta kalmayı başardıysa, bu onun ya uyku sürecinde bir insan suriyetinde kalmayı başardığını gösterir ya da bir buz kütlesinde donup kaldığının belirtisidir. Çünkü dayanılmaz açlık duyguları ve beslendikçe büyüyen cüsselerini rahatlıkla fark edebilirdik. Bir sonraki yerel efsaneler videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup destek verebilirsiniz.